üç, iki, bir başladı, tamam. Ee, bugün e, evvelsi gün söylediğim oyunu oynuyoruz. Arena of Valor Diriliş. Videosunu çekeceğim dedim yarın. Çekemedim. Evvelsi gün çekiyorum. Arena of Valor. Oyuna ben de yeni başladım o yüzden. Çok bir şeyim yok. Yüklenmesi de bayağı uzun sürüyor. Dur bir yüklensin. Oyuna girdik. Şimdi öncelikle bir savaş atalım. Şurada bir şey diyordur. Oyunun sesini kısayım. Hı, kıstım. Eşleş diyor. Ben de bilmiyorum. Yeni yükledim daha. Bir hafta oldu herhalde yükleyeli. Eşleş diyor. Eşleştik. Hazır diyorum. Karakterlerimiz var burada. Benim en çok oynadığım karakter bu. İsmi neymiş? Tela Anas mı? Ne öyle bir şeymiş ya, bilmiyorum. Adını nerede yazdığını başlayalım. Kostümleri de varmış herhalde. iki bin dört yüz doksan dokuz elmas ha. Kaç? dört yüz doksan dokuz. Sıkıntı yok. Şimdi oynayalım. Bir maç atalım. Yarın da bir tane oyun videosu gelecek. Daha önce oynadığım bir oyun ama. Hadi ya başlatalım. Bu sefer normal sade oynayacağım. Ama öbürlerinde ceza, ödül falan filan yaparım. Hadi be. Heh, başladı. Ben en alttakini seçeceğim. Yürüsene. Heh. Bu karakter, bu karakteri ben seviyorum.
Bizim farm almamız lazım. Dur şunu alalım. Bunu alınca da hiç hızlı koşmuyoruz. Dur. Bir dakika. Şöyle bir sinsilik yapabilir miyim acaba? Gel gel. Yık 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 kuleyi yık yık. Yık kuleyi. Yık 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 yık. Koruma. İlk elin günah olmaz. Tamam. Dur. Tekrar doğalım. Hadi bakalım. Bu maç yenileceğiz gibi geliyor bana ama. Bakalım. Bu yavaşlatmaymış. Şunları keselim. Bunlar bebeşebe. Ay. Dur şuna bulaşmayalım. Hmm. Hayırdır siz? Tamam. Ölmesi de ne zormuş be. Ha bu bizim kale sandım. Şöyle hemen hop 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 hop. Eyvah. iki iki. Oyuna alışmam lazım. O oyuna alışa, alışamadım. Hı. Koş hızlı koş. üçe geçtik tamam. Aa dörde geçtik. dört kişi öldürdük yani. Tamam çık. Çık. Şurada saklanacağım. Bana bir kişi öldürsem bile yeter ya. Şu anki amacım bir kişi öldürmek. Vur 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 vur. Çık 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 çık. Tamam. Kontrol.
Şunu bir yavaşlatsak. Şöyle. Ben olsam kaçardım da. Şimdilik kaçmam. Allah, gördüğüm her şeye basıyorum. Hiç böyle rastgele yani. Ya ben öldürecektim onu ya. Benden besleniyor. Neyse, sıkıntı yok. Takım arkadaşım olduğu için. Onu ben öldüreceğim. Eyvah. Nasıl öldüm ben? Neyse, hala dokuz dört kazanabiliriz. altı saniye bekleyeceğiz. Koşma hızını aldım. Aa, bizim kaleyi vurmuşlar. Vurmuşlar mı? Şu an bir kalenin gücün onlara mı yetiyor? Gücün onlara mı yetiyor? Gücün onlara mı yetiyor? Gel gel gel. Gel. Aa, iki kişiyi öldüremem. Adaletsiz bir şey bu. Ha, şimdi gel. Eyvah, üç kişi ama üç kişiyi ben nasıl öldüreyim? Ha. Adama bak, helal olsun. Güçsüz karaktermiş lan bu. Şunu alalım. yedi saniye biz niye bekliyoruz ya? Üf, direkt olsak. Hadi. Şu güçlendirme falan filan yavaşlamayı da anladım. Kontrolü hala anlayamadım. Bir dakika. Bu kaleyi ben yok etmem lazım. Yok edemedim. Aa, farm. Benim acilen şey yapmam lazım. Karakter değiştirmem lazım. Bir maç kaç şey dakika sürdü ya? Aa, oy. Sonunda puanlayacağız oyunu.
Hayır. Şu an rastgele basıyorum. Hiç bilmiyorum ne yaptığımı. Her şeyden basıyorum. Neyse yavaştan da kapatalım. Haydi görüşürüz.